Lakşya torunumu ne kadar da seviyor. Bakın nasıl elini tutuyor. Bugün çok mutluyum Şarmiş'te. Bunca zaman sonra torunumun hayali gerçekleşiyor işte. Kocası onu çok seviyor. Artık her şey düzelecek. Beni affet.
Evet. İyi oldu. Aylardan sonra evimize mutluluk geldi.
Damatlarla gelinler burada duracaklar. İlk dört turu gelinler atacak. Ardından damatlar üç tur atacaklar.
Abla Lakşa'ya baksana. Düğün bitti ama çocuk hala koşturarak yürütüyor. Ah bu erkekler.
Ah Sujata, benim torunum onun karısı oldu. Onu kabul etti. Ne kadar mutlular.
Evet.
Şimdi evlilik kolyesi takılacak.
Evet Lakşya. Ama Sanskar senin büyüğün. Önce o taksın, sonra sen takarsın.
E, e, tamam anne.
Bu düğün tamamlandı. Büyüklerinizden hayır duası alın. Mutluluklar. Hep evli kalın.
Anne.
Hadi abla, diğer oğlun sabırsızlanmaya başladı. <laughs>
E, Peder Bey, Sindur.
Lakşya.